Google Play hizmetlerini buldum arkadaşlar. Buradan durmaya zorlaya basıyorum. Tamam diyorum. Merhaba arkadaşlar, bu seferki videomuzda M I U I on iki nokta beş için F R P yani Google hesabı nasıl kaldırılır ondan bahsedeceğim. Google hesabı F R P dediğimiz işlem, yanlışlıkla ekran deseninizi unuttunuz, telefonu sıfırladınız ve size tekrar desen veya Google hesabı ve şifresini soruyor. Siz de bunların hiçbirine sahip değilseniz telefonun ana ekranına ulaşamıyorsunuz. Bu işlemden nasıl kurtuluruz ondan bahsedeceğim. on iki ve on bir için daha önce başka bir videoda göstermiştim. on iki buçuk için işlemler birazcık farklı. Dikkatlice takip edin. Eğer tek bir noktada yanlış yaparsanız telefonu tekrardan sıfırlayıp aynı adımları sırasıyla uygulamanız gerekmekte. Hızlıca başlıyorum. Telefonun kurulum ekranı bu şekilde. Türkçeyi seçiyorum. Türkiye'yi seçiyorum. Buradaki sözleşmeyi okuyorum arkadaşlar. Uyguladığınız telefonları alt tarafta yazarsanız sevinirim. Ben üç beş cihazda yaptım ve başarılı oldum. Buradan ileri diyorum arkadaşlar. Herhangi bir Wi-Fi ağına bağlanıyorsunuz. Ben şu anda bir Wi-Fi ağına bağlandım. Ve buradan ileri diyorum arkadaşlar. Size sistemin olayını göstermek açısından ileri diyorum. Buraya kopyalama diyoruz. Videoyu tek parça halinde atmayı düşünüyorum. Kesinti yapmayacağım. Gördüğünüz gibi desenimi bilmiyorum ben şu anda. Bunun yerine Google hesabı kullan diyorum. Google hesabı kullandığımda da Gmail'i bilmediğim için buradan ileri geçemiyorum arkadaşlar. Problemimiz bu. Buradan nasıl kurtuluyoruz? Daha önce tabi dediğim gibi cihazı Wi-Fi ağına bağlıyorsunuz. Buradan geri geliyoruz arkadaşlar. En başa dönüyoruz. M I U I on iki buçuktayken basıyorum. Türkçe diyorum. Türkiye diyorum. Sözleşmeyi okuyoruz. Tamam diyoruz. Sim kart adımını atla diyorum. Çok önemli değil. Sadece internet olsun yeterli bizim için. Buradan en aşağı geliyoruz arkadaşlar. En aşağıda A ekle diye bir seçenek var. Buraya herhangi bir şey yazıyorum. Herhangi bir şey yazdığımda üstüne basılı tutuyorum ve sağ kenardaki oka benzer şeye tıklıyorum arkadaşlar. Burası önemli nokta. Burada Gmail'i buluyorsunuz ve Gmail'e basmıyorsunuz. Üstüne basılı tutuyorsunuz şu şekilde. Ve Gmail'in ayarlar kısmı açılıyor. Buradan bildirimler kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. En aşağıda uygulamadaki ek ayarlarda bir seçenek var. Buna basıyorum. Sağ üstte üç nokta var. Ona bastım. Yardım ve geri bildirim diyorum.
Buraya sorunuzu açıklayın diyor arkadaşlar. Buraya delete yazıyorum. Ve delete or display diye bir seçenek geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna basıyoruz. Şu şekilde tutayım. Fokus sorunu oluyor. Burada uygulama ayarlarına gitmek için dokunun diyor. Buna tıklıyoruz. Daha sonra buradan ayarlara tıklıyorum. Ayarları aç diyorum. Buraya aşağı geliyorum arkadaşlar. Ek ayarlara tıklıyorum. Erişilebilirliğe tıklıyorum. Erişilebilirlik menüsüne tıklıyorum ve erişilebilirlik kısa yolunu açıyorum. Anladım diyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafa şöyle bir adam işareti geliyor. Burayla işimiz bitti. Geri geliyoruz arkadaşlar. Bu kısımları kaçırmayın. Önemli çünkü fazladan geri gittiğinizde veya tek bir tanesini yanlış yaptığınızda telefonu tekrar sıfırlamanız gerekiyor tuş kombinasyonuyla. Buradan daha fazlaya tıklıyorum ve sisteme ait olanları göster diyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan Google'u buluyoruz. Evet. Google Play hizmetlerini buldum arkadaşlar. Buradan durmaya zorlaya basıyorum. Tamam diyorum. Devre dışı bırak diyorum. Tamam diyorum. Depolama alanı varsa bunları silin arkadaşlar. Şu anda silinecek bir şey yok. Tekrar durmaya zorla diyorum. Gördüğünüz gibi durmaya zorla artık çalışmıyor. Ve devre dışı şu anda bu uygulamamız. Buradan Carrier Service diye bir şey olacak arkadaşlar. Her telefonda olmuyor. Şu anda benim elimdeki cihaz Mi on bir Lite. Bunda yok. Ama farklı cihazlarda bu Carrier Service çıkıyor. Onu da açıp durdurun arkadaşlar. Şu anda bu cihazda olmadığı için onu gösteremeyeceğim size. Ama uygulamanın ismini sağ veya sol tarafa bir yere yazarım görseliyle beraber. Onu da buradaki uygulamanın içinden buluyorsunuz. Uygulamayı bulup durdurduktan sonra daha sonra buradaki Android kurulumunu bulacağız. Evet, şurada. İki tane var arkadaşlar. Simgesi şu. Birazcık yıldız çiçek gibi olan işaret. Genelde WebView'in üstünde. Onun üstündeki Android kurulumuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da durmaya zorla diyorum. Devre dışı bırak diyorum. Şu anda devre dışı. Durmaya zorla çalışmıyor. Depolamaya geliyorum. Ön belleği temizliyorum. Burayı da temizliyorum. Tekrar durmaya zorla var mı bakıyorum. Devre dışı. Şu anda buradaki işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Carrier servisi unutmayın. Sizin telefonunuzda varsa onu da kapatın. Buradan geri geliyoruz tek tek.
Geri geliyoruz. Asıl önemli nokta burada başlıyor. Buraya kadar geldik. Buradan ileri diyoruz arkadaşlar. Kopyalama diyorum. Burada güncelleme denetleniyor ekranında takılı kalacak. Bizim burada şuradaki erişilebilirlik menüsüne basıp Google Asistan'ı açmamız lazım arkadaşlar. Bunu birkaç kere tekrar etmeniz gerekebilir. Yoksa açılmıyor. Ben burada hızlıca yapmaya çalışacağım. Google Asistan'ı açıp ayarlara basıyoruz. Ve etkinleştire basacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde birkaç defa bunu yapmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda devre dışı bırak olarak gözüküyor. Burayı etkinleştirdim. Etkinleştirmediğiniz zaman burada etkinleştir yazısı çıkıyor. Bu devre dışı bırak yazısını gördüğünüz zaman işlemimiz olmuş demektir arkadaşlar. Şimdi buradan geri çıkıyorum. Yanlış bastım. Herhangi bir boşluğa basıyoruz. Diğer kabul et diyorum. Atla diyorum. Burayı da atla diyorum. Tekrar atla diyorum. Kurulumumuz bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. Burada birkaç uygulamayı devre dışı bıraktık. Onları tekrar ya etkinleştirirsiniz ya da kafanız rahat etmesi için tekrar cihazın üzerinden fabrika ayarları şeklini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde cihazımızın içerisindeki Google hesabından kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir kademe bile yanlış yaparsanız cihaz dediğimiz ekranlardan herhangi birisine geçmeyecek. Özellikle ayarlar ekranına ulaşamayacaksınız. Fazladan geri gelirseniz. Öbür türlü bir işlem yaptığınız zaman, yani yanlış olduğunu fark ettiğiniz zaman cihazı sıfırlamanız lazım arkadaşlar. Hemen cihazı güç tuşu ve ses arttırma tuşuyla basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ve recovery menüsü gelecek.
Recovery menüsünden Wipe kısmına basıyorum. Buradan Wipe All Data yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan Confirm yapıyorum. Ve cihaz yeniden açıldıktan sonra sırasıyla işlemlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Videoda gösterdiğim gibi Android kurulumu, Google Hizmetleri Servisi ve Carrier Service. Unutmayın bu üç uygulamayı, yoksa Carrier hariç diğer iki uygulamayı durduruyorsunuz ve tekrar kurulum yapıncaya kadar devam ediyorsunuz. En sonda etkinleştir işlemini yaptıktan sonra işleme devam ediyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Google hesabından kurtulma olayı bu şekildeydi. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.